Hocaefendi ne yapıyor? Dikkat edin bakın. Getiriyor bu dini hakikati, sünnete ilişkin, aile terbiyesine ilişkin meseleyi aynı zamanda gelenek üzerine, aynı zamanda kültür üzerine bina ediyor. Bu bizim kültürümüzdür diyor Hocaefendi ve kültürümüzde eşler birbirlerine emanettir. Bu Efendimizin sünneti de budur. İki taraf birbirine emanettir. Biliyorsunuz veda hutbesinde Efendimiz bunu söylüyor. Eşleriniz size emanettir diyor Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Her iki taraf da bunun şuurunda olmalı. Bu ise sağlam bir eğitime bağlıdır. Bakın burada Hocaefendi bir teklif getirecek bize. Sağlam bir eğitime bağlı. Bugün bu eğitim sokakta, mektepte verilmiyor. Bu sebeple evlenecek bazı delikanlı ve hemşirelerin evlenme rüştünü idrak etmeden bu önemli işe teşebbüs ettikleri görülüyor. Daha rüştü yok. Daha evlenme potansiyeli yok, evlenecek yeteneği yok, evlenecek donanımı yok, sorumluluk, şuuru yok ama evlenmeye teşebbüs ediyor. Bundan dolayı diyor Hocaefendi, fakir öteden beri iki mevzuda insanların eğitime tabi tutulması, onlara diploma ya da sertifika verilmesi gerektiği hususunda ısrarcı oldum diyor Hocaefendi. Israrcı oldum. Düşünün, birisinin öfke kontrolü yok ama evlenmeye niyet ediyor. Öfke patlamaları yaşıyor ama evlenmeye niyet ediyor. Bu ne demek? Gidip başka birisinin üzerine o patlamaları boca etmesi anlamına geliyor. Birisinin bir evliliği götürebilecek sorumluluk şuuru yok ama evlenmeye niyet ediyor. Hocaefendi diyor ki ben diyor bu eğitim, evlilik bir eğitim meselesi, bir yetkinlik, bir kemalat meselesi. İki taraf da bunun şuurunda olmalı ama bu eğitim insanlara mektepte, sokakta verilmiyor. Dolayısıyla da bu bir sertifika, bir diploma eğitimi olmalı. Bu konuda ısrarcıyım diyor Hocaefendi. Bunu biliyorsunuz birkaç yerde de tekrar ediyor. Fakir diyor öteden beri iki mevzuda insanların eğitime tabi tutulup onlara diploma, sertifika verilmesi gerektiği hususunda ısrarcı oldum. Bunlardan biri hac, hac sertifikası. Biliyorsunuz şimdi Respect de bir hac sertifikası programı başlattı. İkincisi de nikah mevzu. Evet, hacca gidecek veya evlenecek kişiler için bu kişi hacca gidebilir. Ben hacda insanların o eğitime ne kadar ihtiyacı olduğuna bizzat şahitlik ettim kendi hac tecrübem üzerinden. Bu insanlar bizzat bu kişi hacca gidebilir, bu kişi evlenebilir şeklinde onlara diploma ve sertifika verilmeli diyor Hocaefendi.
Bu kişi hacca gitmeye ya da evlenmeye elverişli, müsaade edilebilir sertifikası, diploması. Belki de, diyor hocaefendi, bu teklife şekil ve usul itibariyle dinde böyle bir şey yoktur diyebilirsiniz bakın. Şekil ve usul itibariyle yok ama öz itibariyle var biliyorsunuz. Böyle denilebilir fakat bilinsin ki diyor hocaefendi, cehalette de dinde yer yoktur. Cahil olarak hayatını sürdürmeye dinde cevaz yoktur. Cahil olarak hayatını sürdürmeye dinde cevaz yoktur. Dolayısıyla 2 aylık böyle bir eğitim, bir sertifika eğitimi Hoca Efendi'nin, dikkat edin, ısrarcı olduğum bir mesele diyor. Ve eğer bu olmazsa, bu beni çok etkiliyor. Anne babası olduğu halde yetim büyüyen çocuklardan bahsediyor hocaefendi. Bunu da pek çok yerde vurguluyor. Annesi babası var. Mesela şöyle diyor bir yerde hocaefendi, bir çocuk bir şeyi kırdı diye, bozdu diye, dağıttı diye, döktü diye dayak yiyorsa diyor bir evin içerisinde, o çocuk anne ve babası olmasına rağmen yetimdir diyor hocaefendi. Dolayısıyla anne baba bu eğitimden, bu sorumluluk şuuru eğitiminden geçmemişlerse o ailede doğan çocuklar, büyüyen çocuklar da yetim çocuklar oluyor. Şöyle diyor, bu sebeple bir kez daha ifade etmek istiyorum ki bir insan evliliğin getirdiği sorumluluk ve mükellefiyetlerini hiç olmazsa asgari seviyede bilecek, uygulayacak ölçüde donanımla sahip olmalı. Dikkat edin, hani bildiğimiz şeyler başka birinin bize karşı sorumlulukları ve bunu silah olarak kullanmak değil. Hayır, kendi sorumluluğumuzu ifa edecek, yerine getirecek donanıma asgari seviyede sahip olmalı. Böyle bir donanıma sahip değilse evlenmemeli diyor hocaefendi. Değilse evlenmemeli. Aksi takdirde evlilik müessesesinde daha başka kırılma ve çatlamalar olur. Çünkü yapı zaten kırılmaya müsait bir temel üzerine bina ediliyor. Aksi takdirde bu böyle. Çok yakında bir genç çift boşandılar. Gerekçe ne biliyor musunuz? Delikanlı genç kıza ben artık senden tırnak içinde elektrik alamıyorum diyor. Düşünebiliyor musunuz? Elektrik alamıyorum. Böyle bir boşanma sebebi olabilir mi? Nasıl çürük bir temel üzerine bina edildiğine işaret ediyor bu evliliğin. Neticede olan çocuklara oluyor. Onlar da derin bir ikilem içerisinde ortada kalıyorlar. Bir evde kavga eden bir anne baba varsa onlar taarruz tesakut ağında sürekli kendi değerlerini, kendi itibar ve kredilerini aşındırıp yıpratıyor demektir. Şimdi genellikle öfke halinde kavga eden insanlar çocuklara da çok bakmıyorlar biliyorsunuz, çocukların varlığına. Oysa onlar kendileri taarruz tasakut ağında yuvarlanıp gidiyorlar. Taarruz ağı saldırılar, tesakut da bir saldırıya muhatap olma. Yani Sukut üstüne sukut yaşama, düşüş üstüne düşüş yaşama. Birisi taarruz ediyor. Genellikle hani evlilik ilişkileri içerisinde kadınlar daha zayıf taraf oldukları için genellikle tasakut ağında onlar, taarruz ağında da muhatapları oluyor ve sürekli kendi değerlerini, kendi itibarlarını, kendi kredilerini aşındırıp duruyorlar. Kendileri olmaktan çıkıyorlar. Çocuklar hayatı bizden öğrendikleri gibi diyor hocaefendi, ahlakı da bizden öğrenirler. Bir tartışma esnasında anne babanın ağzından çıkan kırıcı sözler çocukların ruhlarında çok olumsuz izler, çok olumsuz tesirler meydana getiriyor. Böyle bir manzara karşısında çocuk anne babasına değersiz insan nazarıyla bakmaya başlıyor. Baba sürekli anneyi aşağıladığı için anne onun gözünde değersiz hale geliyor ya da anne babayı aşağıladığı için baba değersiz hale geliyor. Bunun neticesinde de ikilem içinde ortada kalmış, anne babası daha hayattayken onları yitirmiş, anne babalı bir sürü yetim çocuk ortaya çıkıyor. Bu kavram Hoca Efendi'nin vurguladığı çok önemli bir kavram. Anne babalı yetim çocuklar. Anne babalı bir sürü yetim çocuk var şu an hayatın içerisinde.